Sen yine bildin gülü kokla Benim çoktan günüm belli Hem annem hem babam sendin Böyle ufalanma merhem elindeydi Gelmedi elimden Dökülemedi inan dilimden Susuyorsam bir bildiğimden, sevdiğimden, gördüğümden tutuşmuş beraber ellerimiz yangın ezeliden gidiyorsam çok sevmekten, yanmaktan, ölmekten gelmedi elimden. Dökülemedi inan dilimden Susuyorsam bir bildiğimden Sevdiğimden, gördüğümden Tutuşmuş beraber Ellerimiz yangın ezeliden Gidiyorsam çok sevmekten Yanmaktan, ölmekten